Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, iyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz arkadaşlar. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın burada ince zayıf bir kadın var. Sizi yüzünüze karşı böyle güzel bir arkadaş olarak gördüğünüz biri diyebilirim arkadaşlar. İki tane de bakın bunun ayağının altında iki kişi daha var. Sanki bu iki kişi evlatları olabilir arkadaşlar. Toplum arkadaşı da olabilir. Bakın arkanızdan konuşunca da herkesi böyle ikna ederek konuşan biri olarak çıkmış. Evet arkadaşlar, gizli gizli sizi takip ederek sizin hakkınızda bilgi toplayarak birilerine paylaşmış bir insan var arkadaşlar. Bu kadın olarak görüyorum ben. Ama bunda bakın yakında göreceksiniz böyle yarı yolda dışlandığını bakın. Hep böyle bir üzüntü içinde olduğunu, yani dışarıya doğru mutluluk havaları atan biri olarak da gözükmüş arkadaşlar. Hadi bakalım. Hakkınızda hayırlısı olsun arkadaşlar. Dileğiniz dileğim olsun. Niyetiniz niyetim olsun arkadaşlar. Bütün kolektif hayrına olsun. Evet arkadaşlar, bakın siz şurada emeklerinizi karşılığını almaya çalışıyorsunuz. Bakın bir tane ev burası bakın. Odadan odaya çıkıyorsunuz. Sürekli hareket halindesiniz arkadaşlar. Bakın 7 7 2 tane 7 yan yana çıkmış arkadaşlar. 77 tohumlu biri de olabilir arkadaşlar. 77 rakamı çıkmış. 7 7 7 arkadaşlar, bir kutlama da var. Bakın burada uçan bir kuşlar var. Sanki havada toplum uçan kuşları görüyorum arkadaşlar. Bu mutluluk bir müjde haberi, toplumsal herkesi sevindirecek bir haber diyebilirim. Evet arkadaşlar. Bakın burada bir kapının açılışı var arkadaşlar. Balonları asmışsınız. Sanki bir haber bekliyorsunuz buradan. Bir çocuk haberi de olabilir arkadaşlar. Çok da güzel bir bebek haberi alabilirsiniz arkadaşlar. Belki burada bir kutlama gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Burada arkanızdan baka kalan bir insan var. Bakın kara kara düşünüyor. Size gelemiyor arkadaşlar. Bakın eninde sonunda böyle kavuşma durumu olacak. Ortaya başka bir insanlar gelecek gibi. Evet, burada kocaman bir tasın üzerinde duran gördünüz mü? Üzüm var. Üzüm yapraklarıyla çıkmış arkadaşlar. Bakın iki yerde sanki iki sepet içi dolu üzüm. Evet arkadaşlar, öyle sizi mutlu edecek, öyle güzel gelişmeler olacak ki bakın bir sürü üzüm tarlası sanki. Hep üzüm çıkmış arkadaşlar. Öyle bir aşkı yaşayacaksınız arkadaşlar. Öyle bir belki bu ne yapacak der duranların karşısında böyle düğün dernekle bakın havalı havalı bir yerlere taşıma durumunuz olacak arkadaşlar. Evet, burada bir ah etmişsiniz ki yani öyle bir bu ahınız da var arkadaşlar ama Allah'ın sığınarak ettiğiniz dualarda karşılığını buluyor arkadaşlar. Bakın burada görüyor musunuz? Oturan bir kocaman bakın tavus kuşu gibi oturan bir kuş var arkadaşlar. Bakın bunun yanında ay yıldız var. Devletle alakalı güzel bir gelişme, müjdeli haberinizi alacaksınız arkadaşlar. Mutlu olacaksınız.
Evet arkadaşlar, burada da görünüyor mu? Görüyor musunuz? Ateş yakmış iki insan ısınıyor sanki arkadaşlar. Karşı taraftan bakan, yani cesareti olamayan da biri var. Aşk yaşayacaksınız arkadaşlar. Yeni bir aşk başlangıcı diyebilirim. Evet arkadaşlar, bakın buralarda da sepet sepet üzüm çıkmış arkadaşlar. Yani artık sıkıntılar bitiyor. Aşk, müjde, mutluluklar sizinle olacak arkadaşlar. Evet, 4 gün içinde yeni evinize gelmeye çalışan biri olabilir arkadaşlar. Bu 4 gün içinde yani evinize gelmeye çalışacak biri var ama nasıl böyle geldi, nasıl yüzsüz biri diyebilirsiniz arkadaşlar. Yani kırılmışsınız ama biraz zaman geçmiş aradan. Bu insanda yeni size bir gelişi var arkadaşlar. Kadın olur, erkek olur, siz uyan kısmını alın. Evet arkadaşlar, bu 24 saat zorlu geçirmiş olabilirsiniz. Çünkü çok böyle kalabalık bir ortama girebilirsiniz. Ya girdiniz ya girebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şurada kulaklarını dikmiş bir tavşan yavrusu var arkadaşlar. Böyle ufak bir dostluktan başlayacak bir aşk da geliyor. Evet arkadaşlar, bakın burada yüzünün yarısı çıkmış. Başında da gördünüz mü? Şapka geçirmiş bir insan var. Yani gizli gizli bakıyor arkadaşlar. Bakın siz de burada işinizde gücünüzdesiniz. Gördünüz mü? Belki bir masa başı işiniz var arkadaşlar. Bakın oturuyorsunuz. İşinizle oturuyorsunuz. Kendi halinizdesiniz. Bakın burada şapka giymiş gizli gizli size bakan biri var. Evet, burada ufak atın üzerinde biri var. Bakın at Murat'tır arkadaşlar. Üzerinde oturan da biri çıkıyor. Evet, muradınız olacak arkadaşlar. Bakın M harfi, kocaman M harfi çıkmış. Burada da yıldız gibi arkadaşlar. Sevdiğiniz birinin de evine varabilirsiniz. Sevdiğiniz bir insan size gelişi var arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3 tane birle arabaya çıkarak da gelebilir. Uzun mesafalı biri çıkmış. Evet arkadaşlar, bakın burada dinozorunuz var. Yükseleceksiniz. Önünde de uçak çıkmış arkadaşlar. Bir ülke değişimi. Ülke dışı bir haberler olabilir. Sizi mutlu edecek arkadaşlar. Bakın burada köpek balığınız var. Gördünüz mü? Kocaman. Öyle kısmet yakalayacaksınız arkadaşlar. Elinizden bir şeyi bırakıyorsunuz. Başka bir şeyi yakalamak. Yani geçmişe bir sünger çekeceksiniz. Geleceğe mutlu bir başlangıç diyebilirim. Arkadaşlar burada fiziksel olarak böyle düzgün giyinmeye dikkat edebilirsiniz. Yani tarzınızı yeniden sıfırdan yaratabilirsiniz arkadaşlar. Yani spor giyiniyorsanız birdenbire topuklu böyle giyinmeye başlayacaksınız arkadaşlar. Karar veriyorsunuz. Artık cömertlik bitti diyorsunuz arkadaşlar. Karşı taraf nasılsa öyle davranacağım diyen de bir duruşunuz var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada da böyle iki elini açmış bir kadın var.
Çok böyle mazlum, masum duruşu var arkadaşlar ama bu masum duruşun arkasında da bir şeyleri evirip devirmeye çalışıyor arkadaşlar. 5 gün içinde bunu kim olduğunu farkına varacaksınız. 2 gündür zaten sizin hakkınızda olumsuz bir şeyler paylaşıyor arkadaşlar. Yani başkaları anlatıyor, başkaları da onlara güvenmiş gibi hali var. Evet, burada lider gibi duran bir insan var arkadaşlar. Evet, bununla bir konuşmanız olacak, bir görüşmeniz olacak. Her zaman görüştüğünüz biri bu arkadaşlar ama böyle ciddi bir konuşmadığınız bir insan diyebilirim. Bundan konuşacaksınız arkadaşlar. Evet. Biraz böyle duruşu var arkadaşlar. Biraz sert gibi duruyor ama size karşı öyle pamuk gibi yumuşak ki arkadaşlar. Şaşıracaksınız yani uzun uzun öyle konuşmadıysanız öyle bir konuşma çıkmış. Sanki bir terfi alabilirsiniz arkadaşlar. İş yerinizde bir terfi alma durumunuz olabilir. Evet arkadaşlar. Böyle bakınca bir Başak Burcuysanız arkadaşlar çok çektiğiniz artık bakın. Burada kambayın var arkadaşlar. Oruyorsunuz, başakları topluyorsunuz arkadaşlar. Kambayın bakın bolluk berekete kavuşmaktır arkadaşlar. Evet bakın dolu dolu çuval var arkadaşlar. Ektiklerinizi biçiyorsunuz. Yani çok çaresiz kaldığınız zamanlarda kendinize güvenerek yola devam ettiniz arkadaşlar. Evet, mutlu, başarılı olan da sizsiniz arkadaşlar. Evet, burada genç bir sabırsız bir insan var arkadaşlar. Böyle yerinde duramıyor, acele ediyor. Bakın onu da dur diyorsunuz. Dur şunu yapmayalım, bunu yapalım. Bakın bunu durdurmaya çalışıyorsunuz. Çok aceleci davranan biri olarak çıkmış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada zafer elinize almışsınız. Bakın önde gidiyorsunuz. Bak görüyor musunuz? Bayrak sizin elinizde. Yani ünlenmek, böyle gururlanmak, bir işleri becermek arkadaşlar. Böyle ünlüler safına koşulabilirsiniz birdenbire arkadaşlar. Evet. Burada da arkadaşlar sevdiklerinizden uzaklaşmaya çalışıyorsunuz. Yani kırmak istemiyorsunuz. Karşı tarafları kırmadan bir uzaklaşayım. Yalnız kalmak ihtiyacım var. Çok yorgunsunuz arkadaşlar ama dokuzlu vadeden bir yana böyle kem göze geliyorsunuz arkadaşlar. Kıskanılıyorsunuz. Evet arkadaşlar, ama ki onlar ne yaparsa yapsın sizin ettiğiniz dualar sizi ayakta tutmaya çalışmaya yani ayakta tutuyor arkadaşlar. Daha doğrusu okuduğunuz dualar, evet size alınan dualar, yani başkalardan da dua alıyorsunuz arkadaşlar. Burada evet geçmişte yaşadığınız tecrübesizlik olmuş, sizi çok böyle üzmüş, kırmış olarak çıkmış arkadaşlar. Şu anda bakın adında soyadında G harfi olan birinden de bir haber alabilirsiniz arkadaşlar. Bu aralar böyle sanatla uğraşabilirsiniz. Böyle müzik Söyleme, müzik dinleme gibi. Evet, bu size çok iyi gelecek arkadaşlar. A harfi var. Adında soyadında A harfi olan biri de arkanızdan bayağı bir konuşuyor. Z harfi çıkmış. Sizin yanlışınızı dışarı çıkarmaya çalışıyor ama bu insan da yakında yapılan yanlışları farkına varacak arkadaşlar. Yani kendi hatasını kendi anlayacak ama o zaman geç oluyor. Sizi kaybetmiş oluyor arkadaşlar. Siz başka bir tarafa yönleneceğinizi burada çıkmış arkadaşlar. Bakın yolunuzu başka yola yönlendiriyorsunuz. Yani geçmişe bir sünger çekeceksiniz. Evet, burası bir barınak gibi çıkmış arkadaşlar. Bakın töküyorsunuz sanki bir sürü hayvanlar mutlu ediyorsunuz. Evet arkadaşlar, burada anne kucağında bir bebek var. Burada anahtar var arkadaşlar. Bakın burada da görüyor musunuz? Yani bir sürü insanlar var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bir toplum <laughs> diyebilirim. Burada beyaz horozunuz var. Güzel haberin size gelişi var arkadaşlar. Bakın şurada inek çıkmış yavrusuyla. Bunun yanında da oturan bir insan var. Evet, biri hayatınıza girebilir. Bolluk bereketle, yani sizin tümden hayatınızı değiştirebilir arkadaşlar. Evet, birinin parasıyla, puluyla, malıyla, mülküyle böyle hava atan da kendini böyle zengin gösteren bir kadın çıkmış arkadaşlar. Bunu kadın olabilir, erkek olabilir. Yani saçı kısa çıkmış arkadaşlar. Bir erkek de olabilir. Evet, bunun da foyası ortaya çıkacak arkadaşlar. Yakında yani bu iki insan arasında bir üçüncü bir şahs geliyor. Sanki bunlar elinden böyle bir şey almaya çalışıyor olabilir arkadaşlar. Geçmişinden biri olabilir. Evet, şu an hayatına düzeni sokmuş biri olabilir ama her şey dengelediği an böyle adında soyadında N harfi var arkadaşlar. Evet, zamana bırakılmış bir olayı gerçekleşecek. Artık sonda alacağım diye bir durumu var. Evet arkadaşlar, bakın burada da kara kara düşünüyorsunuz. Bakın elinizi yüzünüze çekmişsiniz, dua ediyorsunuz. Bakın sizi özlem duyan, sizden uzak bir yerde olan burada bir erkek çocuğu var arkadaşlar. Yani 13-14 yaşlarda olabilir. Onun önünde de bakın burada oturan bir kız çıkmış arkadaşlar. Kız sanki kendi hayatına düzene sokmuş biri olarak çıkmış ama size yolunuzu gözleyen şurada bir erkek çocuğu görüyorum arkadaşlar. Yıldız var bakın, 5 yıldız çıkmış. Evet, burada da iki eliniz iki tarafta bakın. Bir elinizde birine destek vermek istiyorsun. Öbür elinizde de bakın 7 rakamı aşağı kayan bir insanı elinizde tutmaya çalışıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bakın burada görüyor musunuz arkadaşlar, bakın. Sanki sudan geçmeye çalışan bir ördek var. Üzerinde de yavrusu çıkmış. Arkadaşlar birini kurtarabilirsiniz. Bir sıkıntıdan kurtarıyorsunuz birini arkadaşlar. Bakın sırtında yavrusuyla geçen ördek. Burada at var bakın. Atın üzerinde bir kız var. Gördünüz mü? At buradan çıkıyor arkadaşlar. Evet, atın üzerinde kız var. Bakın burada da oturan bir arslan çıkmış arkadaşlar. Evet, bolluğa kavuşacaksınız. Burada arkadaşlar bir dal çıkmış. Bir ağaçın kırılmış dalı. Yani size sunuluyor. Yani size bakın uzatıyor. Yani sizi bir bakın olduğunuz kuyudan çıkaracak bir aşk olabilir. İşi olabilir arkadaşlar.
Evet, burada bakın dimdik ayakta duran biri var. Bakın burada sırayla gidiyorsun. Sanki bir başarı da diyebilirim arkadaşlar. Bir iş başarısı olabilir. Evet, sanki bir iş görüşmesi de olabilir. Bu sizin için çok güzel geçecek arkadaşlar bakın. Burada sırayla giden insanlar var. Evet, burada bakın yaralanmış bir kuş var arkadaşlar. Yere düşüyor sanki yukarıdan. Evet, bakın 41 rakamı var burada. 41 rakamı. Yaralanmış bir kuş, bunu siz desteğiniz olacak arkadaşlar. Desteğiniz de ayağa kalkacak diyebilirim. Evet, burada iki insan kavuşuyor arkadaşlar. Bakın kaplumbağaya sarılan da bir insan var. Arkadaşlar artık evinize, yuvanıza sadık kalacaksınız.